Bir ülkenin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi. Ve beşeri sermayesinin de niteliğini artırmadaki en önemli enstrüman eğitim. Gelir seviyesine bakmaksızın, zengin fakir ayrımı yapmaksızın tüm vatandaşlarımızın çocukları çok rahat bir şekilde, ücretsiz bir şekilde okul öncesi eğitime erişebilecek. Bu eğitimde fırsat eşitliği için işte devrimdir. İkinci eğitimde fırsat eşitliği ile ilgili yaptığımız, attığımız adım okullar arası imkan farklılıklarını azaltmak. Yani eğitimin tüm kademelerinde mümkün olduğu kadar tüm okullara aynı imkanları sağlamak. İşte temel eğitimde on bin okul projesiyle biraz önce genel müdürümüz de bahsetti. on bin okul değil, otuz dokuz bin okula dokunan bir noktaya taşındı. Siz kıymetli öğretmenlerimizle, tüm yöneticilerimizle el ele vererek Sayın Cumhurbaşkanımızın yakın zamanda açıklamış olduğu o Türkiye Yüzyılı vizyonuna sahip gençleri yetiştirmek için gece gündüz demeden yürüyüşümüze devam edeceğiz.
Sizleri çok sevdim.